Hadi <laughs> <bu>, <laughs> trene bindik. Ya. Ama birazcık var ya. Vadiyi göremeyeceksin. Burada bu treni göremeyeceksin. Ben bir belediye başkanı olayım. belediye başkanı olayım. hatta bir de olayım. Bir de bir Burası neresi Çınar? Yaşam Vadisi. Evet. Şimdi tren turu yapıyoruz. Ama güzel ya. Ama ben bir belediye başkanıyım. Bakın en büyük köpek eğitim yeri. Bak köpeğe eğitim orada? Bak köpek eğitim yeri. Ne <laughs> çekilir misiniz? Bakıyorum. Çekilir misiniz? Bakıyorum. Anne de gidiyor. Gezdiriyor bize başan varsın. Oo köpeğe bak çok tatlı. Aa bak bana köpek eğitim yeriymiş burası. Evet, bak. Kimsiz? Köpekler barın var. Orada, barın da evet, orada çırma. Çırma. Benim de Aa <laughs> bu da Bu yani, da şeyden... Kahve keyfi yapıyor, merak etmeyin. Ya. Anne ama ben yerin altını görmek <laughs> istiyorum. Yerin altını mı? Ama ne yerini... <laughs> yerin altını göreceksiniz göreceksin. dedim. Zaten gerçekten biraz yavaş gibi. Ama düştüm yani biraz. Güzel ama. yavaş, <laughs> ama yavaş <laughs> güzel. ama aşk olamayayım var Mı, Ohaltý, yüze yüze Rut, bak. Ya. Hani. Böyle yaşam vatisini geziyoruz. Aşağı parklar. Yani bu tren aşağı gidiyordun. gidiyor. diyor bak şimdi e. ilerleyeceğiz. Daha, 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 daha çok, daha çok. Ben bu şimdi akşam birçok geçti. Yoksa bu kadar çok geldim ben de. Neyi çok şu an aşağıya. Aşağı evet. Dönüyoruz. Ha kafeler uzanmış her Oraya şimdi yokuş varmış. Oh oh. Oraya değil Evet oraya gideceğiz. Efendim. Oraya Oraya da gideceğiz. Şimdi başka bir şey, şey, şey de, Anne ben senin kucağına oturabilir miyim? Anne ben senin kucağına oturabilir miyim? Birazdan. Bakayım buraları da çekeyim anneciğim. Bu otobüs de Belediyesi 2016'da Aa mısır satan bir yer varmış. Yaşam vadisi. Bakın mısır satan. Efendim. kaçta Evet bakın burada da a bir el heykeli var param bak. Ne? Şeker köpeği.